E vitamini eksikliğinin belirtileri nelerdir? Hangi besinlerde bulunur? Cilt için en gerekli vitaminlerin başında, E vitamini gelir. Çözülebilen E vitamini, cildin dermis tabakasını yenileyerek, kırışmasını önler. Ayrıca, bilinen en güçlü antioksidandır. Kalp, kas ve iskelet yapısının düzgün çalışması için, E vitaminine ihtiyaç vardır. Organ ve hücreleri, serbest radikallere karşı koruyan E vitamini, tokoferol ve tokotrienol maddelerinden oluşur. E vitamini ayrıca, vücudu kanserli hücrelere karşı korur. Vücutta, E vitamini emilimi azaldıkça, eksiklik yaşanır ve ciddi sağlık sorunlarına zemin hazırlar. Bazı yapılan araştırmalarda, E vitamini, doğurganlığı artırmak için de, vücutta bulunması gereken önemli bir vitamindir. İçerdiği güçlü antioksidan maddeler sayesinde, organlar, yanı sıra, cilt için de, önemli bir kaynaktır. Özellikle, hücrelerin yenilenmesi için, E vitaminine ihtiyaç duyulur. Yapılan araştırmalarda, her dört kişiden birinde bu eksiklik yaşanır. Metabolik sorunlarla belirti gösteren bu eksiklik için, detaylı tetkikler gereklidir. Bu eksikliğin etkileyeceği durum, sağlık açısından önemli olduğundan, takviyeler, uzman kontrolünde olmalıdır. E vitaminin faydaları nelerdir? Beyin sağlığını koruyarak, unutkanlık ya da genel hafıza problemlerinin yaşanmasını engeller. A, K, demir ve selenyum gibi vitaminlerin depolanmasında yardımcı olur. Vücuda giren yağları kontrol ederek, damar tıkanıklığını önler. Bunun yanı sıra, kötü kolesterol oluşumunu ve kas hastalıklarının riskini düşürür. Serbest radikalleri azaltarak, organların hücrelerini ve bağışıklığı kuvvetlendirerek, kansere karşı kalkan oluşturur. Kronik hastalıkların semptomlarını azaltır. E vitamini eksikliğinin belirtileri nelerdir? Hastalıklara çabuk yakalanma ve hastalık sürelerinin uzaması. Beynin sinirsel uyarıları almadığından, denge problemlerinin yaşanması. Kulak uğultusu ve çınlaması. Cilt yüzeyinde ciddi hasarlar ortaya çıkması ve uzun süre iyileşmemesi. Yorgunluk, vücutta halsizlik, buna bağlı, kemik ve eklemlerde şiddetli ağrılar. Yeme bozukluğu ve sindirim problemlerine bağlı rahatsızlıkların artması. Topuklar, el içi, dirsek ve dizlerde çabuk kuruma. Göz içerisinde azalan vitamin, net görememe gibi durumların yaşanmasına neden olur. Günlük E vitamini ne kadar olmalıdır?
on dört yaş ve üzeri, on beş miligram. Hamile olanların, on beş miligram. Doğum yapanların ise on dokuz miligram. Yetişkinler ise, ortama gün içerisinde, on beş ila yirmi miligram arası, E vitamini almalıdır. E vitamini bakımından zengin olan besinler. Bir su bardağı ayçiçeği, günlük E vitaminin yüzde seksenini. Günlük tüketilen bir fincan çiğ badem ve çiğ fındık, E vitaminin yüzde seksen beşini. Bir adet avokado, yüzde yirmisini. Bir parça mango, yüzde yirmi beşini. Bir adet kivi, yüzde yirmi beşini. Bir tabak kaynatılmış brokoli, yüzde kırkını. Bir tabak pişirilmiş ıspanak, yüzde kırk beşini. Günde ortalama tüketilen beş orta boy domates ise, günlük E vitaminin yüzde yüzünü karşılar.